Karu. Hadi davara gidelim. Küçük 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 küçük. Ya karu gel bir. Dağlarda karlar gözükmeye başladı. Kış hazırlığına başladık. Teknelerimizi hazırlıyoruz. Tekneleri indireceğiz artık. Evet, karoyla karo talaza çöküyor. Canımı sıkıyor. Hayvana çöküyor. Ayağını mahvetmiş. Kanatmış. Hayvan yaşlı. Talazın gençliği olsaydı. Çok uzağa gitmiyoruz. Köyün yakınında duruyoruz. Sebebi arkadaşlar, herhangi bir tipi fırtına olduğu zaman hızlıca eve gitmemiz gerekiyor. Çünkü bura Nurhak Dağları'dır. Ömer merhabalar.
Merhabalar Yusuf abi, nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
Eyvallah, sağ ol.
Keyfin iyi mi?
İyi vallahi, idare ederim. Ne?
Sisimiz geliyor. Sis gelmeden biz kaçalım eve. Arkadaşlar artık akşamüstü. Koyunlar da karnı doydu. Geri dönüş başlıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar yağmurlu bir günde bugün yayın yapıyoruz. Video çekiyoruz. İki gündür bol bir yağış var. Ee, bol bir yağış var, bereketli bir yağış var. Ee, biraz da, biraz ıslanıyoruz. Biraz e, zor oluyor koyunları yaymak. Çamurda, ıslakta yaymak çok zor olur. E, çünkü bu işi yapanlar bilir. Hafif aç da olsa ıslaklık olduğu zaman hızlı bir şekilde hareket ediyor. E, bir şekilde karnını doyursun diye mücadele ediyoruz hayvanlar. Aç kalmasınlar diye. E, arkadaşlar e, sizden ricam e, takipçilerimden e, bolca yorum yapın. E, daha çok insanlara ulaşabilelim. Daha büyük bir aile olalım. E, teşekkürler. İyi seyirler.
İkisi bir oluyor. Talaza çöküyor. Talaz tek kaldı. Eskide Talaz'ın destek birliği vardı. Kayabaş. Zalım. Korkuyordu kapıya gelsin. Talaz tek kaldı. Hayvanı mahvediyorlar. Ya Talas Talas Talas. Talas gel. Gel. Hayvana çöktüler. Ben aşağıdan koşana kadar. Nefes nefese kaldım. Koştum hayır. Yağmur, çamur. Üstüne iki gündür müthiş bir yağmur yağıyor. Hayvandır arkadaşlar. Ne diyeceğim. Aynı kapta yemlerse kalkar birbirine zarar verirler. Diyecek bir şey yok. Dün gece yağmur gece on iki sıralarında başladı. Dün bugün saat bire kadar yağıyordu. Durmaksızın sis, yağmur, ortalık. Bu ikinci güzel yağmur oldu. Otlar yeşermeye başladı. Koyunların yiyeceği kadar olmasa da çıkmaya başladı. Eğer Allah nasip ederse birkaç gün hava iyi giderse, don falan olmazsa hayvan e, yeşillikte karnı doymaya başlar artık. Kuru otların içinde yeşiller de çıkarsa hayvan müthiş bir şekilde doyar. E, arkadaşlar dün koyunları bıraktık. Sabah saat onda bıraktık. Saat üçe kadar yaydık. üçte artık kendisi şu yukarı kayanın önünde durdurduk ki biraz, yani benim e, dur, doymuş da karnı ama biraz yıkansın. Banyo etsin hayvan. Sular bir temiz, yağmur suları temizlesin dedim. Ama hayvan dayanamadı. Çıktı oradan eve doğru hızlı bir şekilde gitti. Koşarak gitti eve yani, anlayacağım. Havada boyraz esmeye başlayınca Ayaz'la birlikte e, eve kaçtı. Bugün de sabah dedik bırak, sis girdi ortalığa, şey oldu. E, fırtınalı havalarda, soğuk havalarda, yağışlı havalarda hayvan e, tatlı bir yayılmaz. O gün iki saat yayarsak e, yeterli olur. Çünkü meramız da iyi bizim. Otta problem yok. iki iki saat, iki buçuk üç saat yayarsa kendini güzelce karnı doyar. E, ama soğuk havadaysa hayvan yayılmıyor, durmuyor. E, bu da e, Bunun bir huyu var. E, isterse bir hafta içeri koy, açlıkta kır. Ortalık yağış olsun, çamur olsun, durmaz arkadaşlar. Füze gibi gider. Halbuki ot dolu. E, yapışıyor yapışıyor yiyor. Daha buraları pek yaymadık yazdan bu yana. Bu gibi kış zamanlara bıraktık dedik. Havalar kötü olduğunda yayalım. E, otlar da var. Kuru otlar yumuşamış, tiken, her şey, kebenler yumuşacık olmuşlar. Karınlarını gayet güzel doyuruyor. Ama durmuyor, hızlı hareket ediyor. Ee, bizler bir sağ ettiriyoruz, bir sol ettiriyoruz, bir sıkıştırıyoruz oraya buraya. Ama e, sürü biraz şey olunca, kalabalık olunca, bir de yer ıslak olunca hayvan bir şekilde otu tutmuyor, hızlı hareket ediyor. Ee, gene üç dört beş saat yayarız akşam saat. Hava iyi şu an, yağış yok. Vardı küçük küçük damlalar bırakıyor. Hayvanı şey yaparız, e, yayarız, karnı doyar, gider evde güzelce sıcakça yatar. Artık kış geldi arkadaşlar. E, Nurhak Dağı'nın zirvesi karla doldu. Burada yağış yağmurken orası hep karla doluyor. Bembeyaz bir gelinciye bürünmüş. E, çekme imkanım olsa çekerim ama burada gözükmüyor. Şu tepelerin üstüne gitmem lazım, Goluncanın başına. E, çekemiyorum. <clears throat> Karo'yla, e, Karo bu iki üç gündür talaza kafayı sarmış. Talaza çökmeye çalışıyor. O biraz canımı sıkıyor. Akşam da çökmüş gene. E, Umar bırakmadı. Şimdi ben davara geldiler. Gene talaza çöktüler. E, evet. E, biraz baskılı yem de veriyorum. Tam gücünün farkında. Köpekler kendisine itaat etsin mi istiyor? Öldürmeye mi çalışıyor? Yani itaat de bir şey. Talaz artık hayvan yaşlı da e, dadanmıyor, dövüşmüyor. Hayvana zarar vermeye çalışıyor. Ama ben e, artık karoyu disiplinli bir şekilde bağlamam lazım gece gündüz. E, koyunlara getirirken getiririm. Gözümün önünde bir şey yapamaz. Akşamları da bağlarım. Sorunu bir şekil hallederiz. Eline ne geçse tıkır tıkır yiyor. Her şey ıslanmış, pamuk gibi olmuş. Koyunlara, armutlara karşı olan sevgisi, aşkı bir türlü bitmiyor. Koşturmaca oynuyoruz hep armutlarla koyunlar arasında. Halbuki insan bu dağlarda iki tane dişiyle de koyuna gider. Ama kurtlar bir sürede sonra köpeklerin sadece iki tanesinin dişi olduğunu anlarsa Köpekler ince sindirir. Kışın da yerler. İlla ki e, güçlü köpek olması lazım. Yani kangal tarzı bu Nurhak Dağları'nda köpek cinsinde köpeklerin eşli bir şekilde olması lazım. Eskide çoban köpekleri vardı. Çok sürü vardı. Her sürüde çoban köpekleri vardı. Ee, köpekler birbirine dalardı ister istemez, dövüşürlerdi. Köpekler bu mevsim azgın olurlar. Yani kurtlar olsun, köpekler olsun. Havalar serinliyor, soğuk. İstedikleri kadar yem yiyebiliyorlar. Ee, toklar. Böyle e, hani sana söyleyeyim, enerjileri biraz fazla geliyor. E, bu bölgede de öyle çoban yok. Yani öyle koyun sürüleri yok. Öyle güzel köpekler olan sürüler yok. Birkaç sürü var. Hepsi e, bocu mocu tarzında köpekler besliyor. Böyle karşılaşmalar olsa biraz öfkelerini dökseler. Ya da kurtlarla, zaten kurtlar savaşmıyor, dövüşmüyor, kaçıyorlar. Asla. Biz de görmüyoruz arkadaşlar. Keşke görsek şöyle bir iki tane. Birkaç kilometre peşinde koşsalar. E, gitse böyle şeyini atarlar. Enerjilerini atarlar. Daha rahat olurlar. Talaz'la dövüştü. E, Talaz'ın gücü yetmiyor artık. Talaz bu tam gücünün doruğunda. Talaz fukaram yaşlandı artık. Eski Talaz değil. Yaşlı köpeği sindirmeye çalışıyor. Amacı neyi bilmiyorum. E, hayvandır sonuçta. Kızıyorum. Ama ben e, bağlayayım artık bunu, kontrollü bir şekilde bırakayım. Çünkü Talaz'a zarar vermesini asla istemiyorum. Talaz benim özel köpeklerimde bir köpek. Emektar bir köpek. Yağıştan dolayı e, çok uzak, uzak, e, uzak alanlara gitmiyoruz. Bizim köyün arkasında Kurt Deresi denilen bir yer var. Yani kurdun bol olduğu bir yer. Kurdun bu mevsimde iyi yaşadığı bir alan. Orayı bir ziyaret edeceğim köpeklerle birlikte. Sürüyü oraya salacağım. Bir iki gün sonra dişi toklar da katacağım. Ee, köpekleri komple alıp bu Kurt Deresi taraflarına gideceğim birkaç gün. Böyle köpeklerle kurtların bir macera yaşamasını istiyorum. Ee, hem e, takipçilerimiz izler. Köpeklerin kurtlara karşı davranışlarını nasıl kovalıyorlar, nasıl getiriyorlar, nasıl götürüyorlar, nasıl koku sürüyorlar. Onu izlerler. Hem de e, köpekler biraz enerjisini atar. Daha değişik bir şey olur.
Bir hayvanda asalet olacak arkadaşlar. Duruşuyla, şekliyle, şemasıyla. Yok. Ayağımı yaraladı. Bozo şerefsizi yaraladı. Talas. Talas. Talas gibi büyük emektar yok. Bu gibi havalarda halbuki tekneyi indireceksin, hayvanı yemleyeceksin. Kaçtır artık soğuk. Daha gene yağmur yağıyor şimdi arkadaşlar. Yavaş yavaş serpiyor. Koyunlar dağılmış. Koyunlar da fukaralar. Soğuğu tedirginliğinde önüne ne geçse tiken miken kebenin eline geçince yiyorlar. Bir an önce karnını doyurmak istiyorlar. Karnı doyduğu an eve dönüyorlar, hızlı bir şekilde eve gidiyorlar. Eskide buralara koyunlar getirdiğimizde tavşanlar sürüyle kalkıyordu. Şimdi tavşanların nesli tükenmiş, tavşan da yok. Yağış o şekilde devam ediyor. Umar'ın yağmurluğu var. Ben yağmurluk giymedim. Islanırız biraz, bir şey olmaz, sağlık olsun. Eve gideriz, gece ısıtırız, üstümüzü değiştiririz. Ayaklarımız ıslanıyor, bizi perişan ediyor. Başka bir şey değil. Ayaklar ıslatıyor bizi. Şimdi çizme niye giymiyorsun diyecekler arkadaşlar. Çizme beni yoruyor, ayaklarımı mahvediyor. Çak çuk çak çuk. Çizmede de ıslanıyor. Rütubet atıyor içine, nem atıyor. Bize içinde şey yapıyor, vuruyor, ayaklarımızı yara ediyor. Hiç olmazsa bu vurmuyor ıslandığı zaman. Dağlarımız kar boran tipi, buzu yukarıdan geliyor koyunların içinde. Talas çekiniyor. Arkadaşlar biraz çanı anlatayım. Bu kaç e, yorumda bahsedilmişti. E, çan olmazsa hayvanı fark etmezsin. Hayvan mesela arkadaşlar şu mevsim bölündüğü zaman e, çanla ancak hayvanı bulursun. Çünkü çanın sesinden anlarsın. İster istemez hayvan bölünüyor bazen. Bazı meralar engemeli oluyor. Ee, Bir de koyun e, böyle e, yayıldığı zaman, çan sesi çıktığı zaman hayvan daha coşkulu yayılıyor. Yani bir e, çan hayvana zarar veren bir şey değildir. Artist taklidi müzikli bir şeydir. Çan takılan koyun her zaman daha güzel etleniyor. Çünkü e, daha güzel yayılıyor, daha iştahlı yayılıyor. E, onun için e, gecelerde zaten e, koyun çanla yayılır, çan sesiyle yayılır. Aksine koyun korkarsa, kurt gelirse ya da e, üstünde giderse e, çanla bulursun. Çanla hareket, nasıl hareket ettiğini anlarsın. E, yoksa anlayamazsın. Nurhak Dağı'nın dumanı eksik olmuyor. Dumanı, sisi bu şekil getiriyor. Başımıza yağdırıyor. Keşke bundan bir ay önce böyle güzel bir yağış olsaydı. Şimdi komple koyun yeşillik yemiş olurdu. Yeşilliği yerdi. Daha güzel olurdu. Gene yeşilliği yemeye çalışıyor fukara. Yani boşa dolanıyor. Şöyle izleyin. Yediği yeşillik güya yeşile takılıyor ama dişine zorla takılıyordur belki. Biraz büyümüş olsa hayvanın karnı doyar. Gene de hayvan her türlü merayı değerlendiriyor. Kuruyla yaşı birlikte yiyor. Yeşille kuruyu birlikte yiyor. Islağı yiyor. Karnını doyuruyor. Yapış yapış. <clears throat> Saat altıya kadar, beş buçuk altıya kadar yayarım. Beş buçuk altıda arkadaşlar alır eve giderim. Bir sobanın önünde güzelce yemeğimi yerim, çayımı içerim. Onlar da ahıra girsin, dinlensin, yatsınlar. Koyunlar güzel arkadaşlar. Yani koyunlar e, bugünlerde daha daha güzel olacaklar. Allah nasip ederse <clears throat> Allah nasip ederse, havalar iyi giderse e, hayvan merada da yeşillik biraz artarsa hayvan daha hızlı bir şekilde iyi olacaktır. Çünkü bu mevsimde arkadaşlar e, koyun e, ot seçmeden yayılır. Çünkü kışın telaşına düşmüş. Biraz da soğuk havayı yedirdiğin zaman, soğukta yağışta kaldığı zaman dayanır. Ota hiç ayrım etmeden yayılır. Sebebi de kışa girecek, yağlanması lazım. Aynı biçimde kurtlar da öyle. Kurtlar da kışa girme tedirginliği içinde. Ee, hızlı bir şekilde hayvanlar avlanmaya, etlenmeye, yağlanmaya bakarlar.
Umar, yağmurlara nasıl?
İyi iyi, dün de çok yağdı, bugün de ta.
He, güzel yağsın. Yeşillik ne biçim kabarmış gördün mü?
Ee, yağmur buldunca hay, toprak sıcak, hızlı çıkar.
Tabii çalışıyor. Yaz zamanıdır.
Ha.
Şeyde yağmur yağdığı için çok uzak yerlere gitmiyoruz. Hep yakın yerlerde dolanıyoruz.
O adam, o adamda internet yok mu ki?
İnternetten mi araması lazım?
Ee, internette ara.
Var da numaranı verdim. O şeyden şey yapmadı. Sen numaradan ara.
Ben numaradan arama, ararım asman ki.
O çocuk bize şeydir. İşte ben söylemiştim ya, şey gönderecekti. O.
Olmadı. Ben dedim ki çok aradı dedim, yurt dışı bu numara kim oldu?
He he. Sen niye açmadın, bakmadın?
Dedim ben bu çok e, şirket arar ki.
He.
Fotoğrafını bu da böyle böyle.
He.
Dedim bu mu dedim ben.
Anladı. Karıştırmışsın orayla.
Onun yüzünden çüt.
He, ya yağmur gene yağıyor Umar'la. Sen sandın mı? Ayakları çizme mi giydin?
Ya çizme gibi dün çok ıslandım. Ayakkabım ıslaktı da.
Ben de çizme giyecektim. Çizmeler olmuyor ayağıma ya. Olunca da şey oluyorlar. Ayağıma vuruyorlar.
Ben o adam numarasını telefonuma yazar mı, onu WhatsApp'ı çıkar.
He, sen varsa bulursun. O bulamıyor. Karıyla buzu talaza çötese hiç duymadı sesini.
Yok.
Ulan şu yukarıda ben koşana kadar ta ben aşağıda koştum.
Dün gece de orada düşmüştü ikisi.
Biz karoyu bağlayak Umar.
Yani
Bağlayak bağlayak. Yağış durmaksızın yağıyor gene. Hızlı bir yağış var. Koyunların karnı doydu mu sence?
biraz girdi koyunlar iyi oldu.
Ha, doydular, karnı şişti. Ne eline geçince yiyorlar.
Yok ıslak ıslak koyun.
Ee, ıslanmış.
Biz teknelerde oraya ayarlasa olmaz mı?
Nereye?
Apşan içi.
Orada mı yemleyek?
Bazen bugünlerde bir gün misli bugün gibi oldu.
He.
Beş altı çuval saman onu da koyarız, biraz arpa koyarız ki.
Halbuki olur olmaz diye bir şey yok o var. Halbuki bu zamanlarda yemlemek en mantıklısı, biliyor musun?
Ey, bir gün, iki gün
Davar da zorlanıyor, biz de dün koyunlar üşüdü.
çamurlarda dün ben bıraktım ne biçim koştu.
Koşarak eve gitti.
E, ıslandı.
Hayvan ıslıyor, üşüyor. İşte eskide olsa herkesin yirmi otuz kırk tane olurdu. Adam bu yaşta bırakmaz. Biraz saman önüne, biraz arpa atar da hayvan yer.
Bir yerde aynen.
İnsan da rahat eder, hayvan da rahat eder.
Ben, ben onu düşündüm dedim bu apşada var. Teknelerde ortada düzeltse.
E orada ise saman atar, yer. Bir kere samanın içine girir yemlese var ya. Bizim yapmamız gereken tek şey o var. Yeme direnmek, anladın?
Aynen.
Yoksa hiç gücümüz yetmiyor. Geçen sene yine yedi ton arpa mı yem, yedi ton arpa biraz da şeydi, süt yemi müt mü miydi? Getirene kadar akla karayı seçtik. Belki o yedi ton yem komple şeye bedeldi. Orayı çevir var, ben de şurayı çevireyim.
Arkadaşlar koyunları yaymak öyle kolayı bir durum değil. Kolayı bir iş değil. Hele bizim şartlarda yapmak. E, tabii bizler de e, mesela YouTube'da bazen e, mor koyunu izliyorum. Erdal'ı. Çünkü genelde bu işi seven insanlar herkes bilir. E, Erdal'ın şartları daha zor. Mesela nasıl zor? Mesela Erdal'ın e, merrası yok. Zorluklar içinde meralarda soğuk havalara katlana katlana hayvanları yaymaya çalışıyor. E, biz o konuda çok rahatız. E, bizim merramız var. Çünkü e, merramız olduğu için hayvanlar çok rahat, istediğimiz yerde merramız geniş, güzel. Ama e, bizim sorunumuz da adamsızlık. E, çok kimsenin olmaması, bize yardımcı olan kimsenin olmaması, tek başımıza yaz, kış, sonbahar, ilkbahar demeden mücadele etmek. E, çünkü koyunda atasözleri vardır. E, senin oğlunun düğününe, babanın cenazesine yollamayan bir hayvandır. Hafta sonusu yoktur, izini yoktur, cumartesi pazarı yoktur. İşte mesela gider adam getirirsin. E, bir dükkan olsa, bir makine olsa, bir şey olsa emanet edebilirsin ama bunu rahatça bir insana emanet edemezsin. Çünkü bunu tanımak için huyunu suyunu bilmen lazım. Aksi takdirde e, bilmediğin bir insana emanet ettiğin zaman bunun e, sürüyle gönderdiğin çok az eve gelir. O da nasıl gelir bilmiyoruz. Onun için e, buna bakacak insanlar Omar gibi, benim gibi insanlar, tecrübeli insanlar. Bir de kalabalık olursa sürü e, daha zor olur. Niye zor olur? Çünkü kalabalık büyük sürüye hükmetmek e, her adamın harcı değildir. Her adamın işi değildir. Böyle belki görünürken böyle yaparız, e, şöyle yapılır demekle olmuyor. Emek vermek lazım. Mücadele etmek lazım. Derler ya, çoban olmak peygamber mesleğidir. Peygamber mesleği derken bunun içerisinde şey vardır. Yani peygamberin sabrı vardır. Sabırlı olman lazım bu işi yaparken. Yoksa e, çok baba yiğitler gördük. E, sabah uykuda kalkıp koyunculuğa başlayıp iki ay dolmadan, üç ay dolmadan işi bıraktığı olmuştur. Oh! Koşturuyor böyle şimdi. Aşağı kadar gitsin. Tarlanın ucuna kadar. Oradan geri çeviririm. Bize yavaş yavaş yayla yayla çıkar. Gitmesi hızlı olur. Gelmesi çok yavaş olur. Çünkü bunun huyu öyledir. Şimdi orada durdurmaya çalışsan her biri bir tarafa dağılır.
Grrr, oh, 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 oh. Grrr. Miki'nin ava gitme şekli. Köpekler burada bir koku aldı. Burada bir kurt kokusu mu var? Ne kokusu varsa onun peşinde dolaşıyorlar. Miki burnunu alta sürüp geziyor. Miki arıyorsa kurt vardır çünkü. Küçük Miki kurtta çok tecrübeli bir hayvan. Yetişme tarzı öyle. Sisimiz gene aşağı doğru geliyor. Koyunlar da yayıldı, iyice karnı doydu. Yapıştılar yere. Eline ne geçince yediler hayvanlar. Maşallah diyelim arkadaşlar. Çok zor bir emek. Nurhan başı duman duman. Umar koyunlarla konuşuyor. Nereye varıyorsunuz diyor. Nereye gidiyorsunuz?